Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot.
Kanka.
Oh, I'ma light the shit up.
Öyle
Light, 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 light the shit up.
Baydım. Bir daha baydım adamı. Kanka içinde kaldın deme bana.
Zombie Apocalypse.
Yunus'um hoş geldin.
Hoş buldum kanka. Sanırım ya bir ya da iki baygın verdim.
Geldim geldim sana geldim. Bebeğim sen ne yapıyorsun burada?
Tamam, iki baygın vermişim, ikisini de vurdum.
Ah.
Burada beni. Yardıma geleyim mi?
Yo yo.
Koşuyor. Ben de. Lobiye.
İleride biri daha var.
Uzaktakini vurabildin mi?
Vurdum vurdum.
Tel var bir tane. Öldü. Sol var.
Güzel.
Bitirdiler. Bana sıkıyor bir yerden.
Zaten.
Tamam, bir baygınım var. Kanka ya.
Teldeki mi?
Yo yo. Gel bana oyna gel. Adamlar uzak kanka gel. Bana oyna, bana oyna. Oyna kanka, canı az, canı az, canı bayağı az. Bir daha baydım adamı. Adamı da orada. Vurdun mu?
Yere yattı burada, yere yattı. Yere yattı burada.
Tamam, ben de ben de gidiyorum. Gördüm.
Hayır ya.
Vurdum vurdum vurdum, sakin ol. Vurdun mu onu?
Vurdum.
Öldü, mermi lazım ya.
Vurdum da bir dakika. Şu.
Tamam, burada yanımda yanımda yanımda. Oynuyorum, alıyorum bunu. Tamam, iki kişi baygın. Başlarım ama ha.
Ben çatı mı gördüm bir tane?
Olabilir. Dikkatli ol da.
Tamam, önümdeki evde.
Abi kafada vurmazsın ya.
Aşağı atladı.
Kanka ikisini de çaldın deme bana.
Hayır, bir tanesini ben vurdum.
Ha, bir tanesini vurmuş. Lan ikisi de headshot baktı çünkü. Benim ne oluyor? İkisi de mi gitti o zaman? Soldaki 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 direkt bas drop'u. Etrafından dolaş istersen ya da.
Abi almışlardır zaten, almışlardır.
Tamam almışlar.
Bir dakika.
Evdeler. Tamam uzaktan oynayalım.
Çatışıyorlar mı onlar? Başka başka biriyle çatışıyorlar.
Uzakta evet evet. Çatı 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 çatı. Abi nasıl tek yemedi lan?
Aldım ben zaten adamı da.
Tek yemedi benden kafa.
Bir dakika, adam var burada.
Adam var lan burada. Kulübe var bir de kanka açık, açıksın ha. Kulübe açıksın. Bir de içerisi var. İçerisine vurdum. Tamam kulübe. Ah bir canı var. Diğerleri sıkıyor.
Kulübenin orada mı?
Evet diğer kulübenin burada burada.
Burada burada adam var yanımda.
Kaçtı ya. Bomba atıyorum. Dikkatli ol. Ay sıçayım, arka taraf sıkıyor ya. Ses veriyor. Hangar galiba, vur onu. Bu arada kanka.
O lan iki kişi lan bunlar.
Kanka inşallah ölmezsin. Abi ya şaka gibi ya. Çıkamıyorum buradan. Helalsin. Çıkamıyorum ben buradan ha. Adamlar çıkarmıyor beni.
Tamam güzel, bunları aldım, bitti. Nasıl çıkamıyorsun? Bekle geldim. Abi nasıl tek yemezsin ya? Baygın. Yunus gel basalım gel.
Aa, tersteyim kanka, arabayla almam lazım beni. Sıkıyorlar ya.
Tamam basamıyoruz, bakamıyoruz. Şey yapamıyoruz tamam.
Tamam buralarda kal. Buralarda oyna ya.
Patlatmış üçkağıtçı ya. Ya bu adam, o adam
Baydım. Şimdi basamaz mıyız? Gitmiyor mu teker hiç?
gitmiyor ya, yavaş gidiyor.
Tamam yakınlaşalım abi. Ha, açılıyor bu salak, vuracağım onu tekrar. Abi vuruyorum bak. Ben vuruyorum.
Bunda e <chuckles> e tamam ama bunlar bunlar mal oldu artık.
Bayılmıyor. <laughs> Sen vuruyorsun bayılıyor ya. Tamam drop ve mal oldu zaten. Ha bir tane havada havada.
Gördüm gördüm, havada değil, aşağı atladı. Abi nasıl ya? Ben ona vurdum.
Hangisi bayıldı? Hangisi bayıldı?
Drop'un oradaki bayıldı.
Allah Allah. Tamam drop'a bomba attım. Ona gitmene gerek yok.
Yukarıda yukarıda bir kişi yukarıda.
Yukarıdakini oyna. Yukarıdakini oyna.
Yukarıda iki kişiler. Adamını kaldırdı.
Ben önden gittim. Aşağı atladı.
Çok güzelsin.
Bitti mi bunlar?
Bitti, bunda da A V M vardı da gerçi.
Sinir oldum ha.
Kaskları, yelekleri değişelim diyecektim de. Lan oğlum burada ne olmuş lan böyle?
Arabamız yok.
Kaç? <laughs>
Şimdi bir dakika. on beş vardı. Burada ikisini sana, üçünü.
Kaç leşim var?
Senin kaç?
Benim şu an on bir.
on üç. Ben buradan kill aldım mı? Ben anlamadım ki. Ben vurdum bayılmadı, sen vurdun.
Aldın, aldın, aldın. Bir kişiyi aldın sen oradan.
Tamam, on iki nasıl oldum ben oğlum? ondum ben. Kaçtım oğlum ben hatırlamıyorum ben.
Ya.
<laughs> Ha şurada bir araba var.
Aa, araba, araba. Aa, evet araba gitti.
Tamam.
Buggy. Kulübenin orada durdu. Abi yer misin diyeceğim de adamı.
Çok uzak lan. Bu arada ben A V M almamışım lan.
Gel gel biraz yakın oynayalım ya. Şöyle biraz sağlı çıkacağım.
Tamam dediğim gibi çıkabilir. iki iki ayrı, ayrı olabilir bunlar.
Abi inşallah bak. Benim götümde bir yerde pusup çıkmıyorsundur ya. Vallahi var ya ne sinir olurum ha şu an.
Ben bu adama doğru gidiyorum kanka. Bu yanımdaki evlerde de adam olabilir ha. Ha tamam bana bakıyor.
Nerede ki?
Ha, tamam şu kulübedekini kessene, kulübedekini kessene, arabaya doğru gidiyor. İki kişi.
Hangi arabaya gidiyor?
Yo, kulübeye bak, kulübeye bak, iki kişi göreceksin. Baydım birisini. Koşuyorum.
Abi ben bug, şeyden bug'dan gördüm sadece de bir dakika.
Yakınlaşsana onlara.
Adamın adamını kaldıracak.
Hayır, biraz yakınlaş da adamı kaldırmasın.
Ben aynen ben sağlı sağlı gidiyorum.
Ben alıyorum bu ikisini ya. Bir baygın. Tamam bunlar bitti abi.
Ah.
Bir yerden sıkıyor, bir yerden sıkıyor.
Tam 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 da kafaya vurmuştum da neyse.
Birisi mi sıktı, sen mi sıktın? Tamam bunlar ikiymiş.
Hayır hayır. Arkamdan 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 geliyor ses.
Şunun lootuna bakayım. Bomba almam lazım, ne olur ne olmaz diye. Bebeğim bomba yok mu be ya? Smoke'u ver ben. Drop atmış arkaya. Sen şu öndekilere dikkat et kanka. Öndeki yerler de olabilir.
Ee, bu direkt öldü.
Tek bir kişi var. Nerede? Şimdi gel de bunu ara.
<laughs>
<laughs> Güzeldi.
Abi. Ellerine sağlık Yunus'um.
Ellerine sağlık kardeşim benim. on beş kill. Sen kaç kill aldın?
on üç kill kardeşim.
on üç kill. Toplamda yirmi sekiz kill arkadaşlar. iki squad. Daha fazlası için like atmayı unutmayın. Sen de.